Şimdiki konuğumuz gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Erdem Akbal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle sindirim sistemi kanserleri hakkında biraz konuşacağız. Faydalı bilgilere başvurmak istiyoruz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, malum sindirim sistemi bizim için artık çok önemli. E, ikinci beynimiz diye bahsediyoruz belki de bununla ilgili. Yediğimiz içtiğimiz o kadar etkiliyor ki bu bağlamda bu bölgenin de işte ufak poliplerinden tümörlerine kadar e, sıkıntılar gerçekleşiyor. E, biz bugün biraz böyle ameliyatsız bu işleri nasıl çözebiliriz ondan bahsedeceğiz. E, sindirim sistemi kanseri ameliyat olmadan nasıl tanı konabilir ve bu, bunun tedavisi nasıl olur? Biraz bahsederseniz çok seviniriz hocam.
Tabii ki. Sindirim sistemi hepimizin bildiği üzere yemek borusu, mide, ince bağırsaklar, kalın bağırsakları temel olarak oluşturmaktadır. Ve bu bölgedeki kanserler de endoskopik yöntemlerle doğru ve güvenilir şekilde tanısı konmaktadır. Aslında birçok tanı yöntemi vardır sindirim sistemi kanserleri için ama en güvenilir, en doğru e, tanı yöntemi endoskopik incelemelerdir. Endoskopik incelemelerde e, gastroskopi dediğimiz işlemde ağız içerisinden girerek yemek borusu, mide ve ince bağırsağın bir kısmındaki hastalıkları tarıyoruz. Kolonoskopik incelemede e, anal bölgeden girerek kalın bağırsaklardaki sindirim sistemi kanserlerinin taramasını yapıyoruz. Sindirim sistemi kanserleri son yıllarda giderek artmaya başladı. Ülkemizde üçüncü e, en sık gözüken kanser türleri içerisinde. Ama en büyük avantajı sindirim sistemi kanserlerini erken tanısını e, koyduğumuz zaman, saptayabildiğimiz zaman artık ameliyata gerek kalmadan endoskopik bazı yöntemlerle tedavi edebiliyor olmamız.
Peki hocam endoskopik yöntem nasıl bir yöntem, nasıl bir süreç? Zor mudur? Anestezi almak gerekir mi? Bu süreç öncesi ve sonrasında hastamız nasıl bir süreç yaşayacak? Bahsederseniz.
Tabii. En çok uygulamış olduğumuz endoskopik tedavi yöntemi endoskopik submukozal diseksiyon, E S D denilen bir yöntem. Bu yöntem endoskopi ile yapılıyor. E, gastroskopi ya da kolonoskopi kullanıyoruz. E, vücutta herhangi bir kesi oluşturmadan, gözle görülür bir kesi oluşturmadan erken aşamadaki lezyonları çıkarmamızı sağlıyor.
Yani şu işte ağzımdan boru soktular dediğimiz tabir bu sanki değil mi hocam? Yani
E, biz daha güzel e, endoskopi olarak tarif etmeye çalışıyoruz. Evet.
anladım, çok sağ olun.
<laughs> Çünkü artık kullanmış olduğumuz endoskopi sistemleri çok çok yüksek çözünürlüklü endoskopik sistemler. Hatta bir kısmına magnifikasyon dediğimiz erken aşamadaki tümörleri saptayabilecek optik zoomla büyütme yapabiliyoruz. yüz otuz beş kata kadar endoskopinin ucunu kamerayla büyüterek erken aşamadaki mide kanserlerini saptamamızı sağlıyor.
Mikroskobi hassasiyetinde.
Çok çok bize büyük detay veriyor. Aslında hücresel düzeye yakın görmemizi sağlıyor.
Neredeyse.
Bu da bize şu avantajı sağlıyor. Özellikle mide kanserlerine ve yemek borusu kanserlerinde Daha önceki yapılan standart endoskoplarla saptayamadığımız lezyonları görmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla erken tanı koymamızı sağlıyor. Her türlü endoskopik işlemde biz anesteziyi kullanıyoruz, sedasyonu kullanıyoruz, uyutarak yapıyoruz.
Daha hafif bir sedasyon oluyor.
Ama çoğunlukla kullanmış olduğumuz sedasyon tipi normal endoskopiden farklı olmayan bir sedasyon.
Hı hı.
Bazı özel vakalarda e, polibi çok büyükse, lezyon yerleşimi çok zor ise, işlemin uzun sürmesini biz önceden öngörebiliyorsak o zaman genel anesteziyi kullanabiliyoruz. Ama çoğunlukla kullanmış olduğumuz e, sedasyon dediğimiz uyutarak yaptığımız işlem.
Yani buradan şunu anlayabiliriz. Çok minimal invaziv, yani böyle, e, hastaneye sabah gelip akşam gidebileceğimiz pozisyonda normal şartlarda yakalayamayacağımız tümörleri bile bu sayede yakalayıp e, çözüme, yani en azından küre tedaviye kavuşmuş oluyoruz.
Bir kısım e, kanser türleri için bu geçerli, e, yapmış olduğumuz endoskopik tedavilerde.
Yani sabah geldi, akşam gitti şeklinde.
Le, lezyon boyutu küçükse, lezyon yerleşimi sindirim sistemin belli bölgelerine özelse aynı gün içerisinde taburcu edebiliyoruz. Ancak çoğunlukla bu tip hastalarımızda E S D işlemi yaptığımız hastalarımızda bir ila üç gün arasında değişen sürede hastanede yatışları gerekebiliyor.
İhtiyaç.
Çünkü bazen e, lezyon e, büyük yerleşebiliyor, İşlem süremiz uzayabiliyor ve buna bağlı olarak da hastanede gözlem altında tutmamız gerekebiliyor. Ama yine de diğer cerrahi yöntemlerle karşılaştırdığı zaman organ kaybına sebep olmadığı için e, ve yatış süreci, komplikasyon oranı diğer yöntemlere göre çok çok daha düşük olduğu için e, erken evre sindirim sistemi kanserlerini tedavi, tercih ettiğimiz tedavi yöntemi.
Biraz da sedasyonu açıklayabilir miyiz? Çünkü hastalarımız soracaktır. Danışanlar çok merak ediyor. Sedasyon nedir?
Endoskopik işlemlerde anestezi ve reanimasyon kliniğinin uygulamış olduğu damar yolundan yapılan bazı ilaçlarla sadece endoskopi süresince uyumayı sağlayan, endoskopi bittikten hemen sonra kısa süre içerisinde uyanmamızı sağlayan bir anestezik yöntem aslında.
Erken tanıyı koyabilmek adına birçok hastada semptom gözlemlenebiliyor. Peki bunlar nelerdir? Yani e, en çok gözlemlenen semptom nedir?
Sindirim sistemi kanserlerindeki maalesef en büyük dezavantajlarımızdan bir tanesi hiçbir bulgu vermeyebilir.
Hı hı.
E, o yüzden e, kolon kanserleri taramasını, kalın bağırsak kanser taraması biz son bir yıla kadar elli yaşında üzerindeki kişilere önerirken e, artık son bir yıldır kırk beş yaşına e, çekmeye başladık. Çünkü özellikle genç erişkinlerde artan kalın bağırsak kanser sıklığını biliyoruz. bin dokuz yüz altmış beş ve yetmişli yıllardan sonra doğan kişilerde kalın bağırsak kanseri sıklığının yüzde otuz riskinin arttığını biliyoruz. Ve iki bin otuzda yapılan projeksiyonlarda da bu oran artışı giderek art, katlanarak devam ediyor. Muhtemelen ikinci sıklıkta ya da üçüncü sıklıkta göreceğimiz kanser türleri içerisinde e, olacak bir e, kanser e, sindirim sistemi kanseri grubu içerisinde olacak.
Yani buradan şunu anlamalıyız o zaman hocam, bir klinik bulgumuz olmasa da belli bir yaşa, yani kırk beş yaşa geldiğimizde düzenli olarak e, kontrol amaçlı da bu yöntemi yaptırmalıyız aslında, değil mi?
kırk beş yaşında mutlaka kişinin kırk beş yaşına geldiği zaman kalın bağırsak kanser programına dahil olması gerekiyor. Bu gaytada gizli kanlı olabilir, kolonoskopik incelemelerle, endoskopik incelemelerle olabilir. Ama kırk beş yaşından itibaren herkesin bir sağlık merkezine bir şekilde başvurması gerekiyor.
Senede bir kere.
Biz gastroenterolog olarak en duyarlı yöntem ve tanı ihtimali en yüksek olduğu için kolonoskopik incelemeleri tercih ediyoruz. Ama buna ulaşılamadığı durumlarda da gaytada gizli kan ya da diğer tarama yöntemleriyle de tarama yapılması mutlaka öneriyoruz.
Peki hocam, E S D işlemi sonrasında e, hastanın nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nasıl bir sürece kendini hazırlaması gerekiyor?
Endoskopik işlemleri yapma amacımız zaten hastamızı bir an önce günlük yaşamına çok hızlıca katılmasını sağlamak. O yüzden hastanede yatış süreci kısa olduğu için işlem sonrasında çoğunlukla hastalarımız bir gün sonra yemek yedirmeye ve su içirmeye başlıyoruz. Ve birkaç gün içerisinde normal yaşantılarına dönebiliyorlar.
Hı hı.
İşlem sonrasındaki en çok bizi tedirgin eden durumlardan bir tanesi çıkarmış olduğumuz lezyonun detaylı patolojik incelemesinde bazen bunun biraz daha erken evreyi biraz daha aştığı e, gözlemlenebiliyor. Bu gibi durumlarda ikinci bir cerrahi yöntem yapma gereksinimi olabiliyor.
Hı.
Ee, hocam E S D'nin avantajları o zaman e, minimal invaziv olması, bunun dışında neler? E, çok çabuk hastayı sosyal hayata döndürüyoruz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle en önemli avantajı minimal invaziv olması, e, çok kısa süre içerisinde günlük yaşantısı içerisinde dönmesi ve tedavi edici olması. Erken evrede yakalayabildiğimiz için e, biz artık bu lezyonları E S D ile de çıkardığımız zaman bu endoskopik yöntemlerle artık hastaya ikinci bir cerrahi işlem olma e, ihtimali çok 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 düşük oluyor. E, ve organ kaybını engellemiş oluyoruz. Yemek borusunda, e, midede ve kalın bağırsaktaki kanserle ilişkili bölgenin e, kesilmeden o bölgenin kalmasını sağlıyoruz. Biz sadece kanserli olan lezyonu e, kas dokusuna kadar e, endoskopik yöntemlerle çıkartıyoruz.
Temizleyip.
Bunun bir ilerisinde de var. Endoskopik tam kat rezeksiyon dediğimiz başka yöntemler de var. Bazen kas dokusunu ve serozayı da işin içerisine alarak çıkarmış olduğumuz yöntemler de var. Ama en çok kullanmış olduğumuz yöntem E S D yöntemi oluyor.
Son dönemlerde en çok e, günümüzde popüler olan hastalıklardan bir tanesi de reflü. Peki hocam, bu reflü hastalıkları ve şikayetleri için uyguladığımız bir endoskopik yöntem var mı tedavisi için?
Amaç biraz önce söylediğimiz gibi minimal invaziv olması. E, komplikasyon riskinin düşük, başarı oranının da yüksek olduğu bazı endoskopik reflü tedavi yöntemleri var. E, endoskopik olarak uyguladığımız zaman çoğunlukla günübirlik reflü tedavisinde uyguladığımız yöntemler. Yani sabah yaptığımız işlemden sonrasında akşama hastayı taburcu edebileceğimiz yöntemler ve kısa süren yöntemler.
Radyo frekans ablasyon e, tedavisi, endoskopik e, fundoplikasyon denen aslında biraz cerrahinin yapmış olduğu işlemi taklit eden bazı endoskopik yöntemler.
Evet.
Bir de son dönemde uygulamaya başladığımız endoskopik antireflü mukozektomi e, denilen e, yöntemler var. Bunların en büyük avantajı yine endoskopla yapılıyor olması, başarı oranının yüksek ve komplikasyon oranının düşük olması ve bir gün içerisinde bu hastalarımızı e, taburcu edebiliyor olmamız.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Ee, konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Erdem Akbal hocamızdan sindirim sistemi kanserleri ile ilgili çok faydalı bilgiler edindik.